Doğal yani bütün bunların hepsi çok doğal.
Hayırdır Ali? Hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni?
Ya şey bu Şadiye'nin dükkanın olayının bu not- noter şeyi...
Ali. Sen gel bakayım benimle bir dışarı.
Ne bakıyorsun be karşında ergen var gibi? Kahve içiyoruz burada.
Abimin haberi var mı Ali buraya geldiğinden?
Ya Fırat abi şimdi doğruya doğru yok yani de.
Bilse ne olur biliyorsun değil mi?
Allah biliyorum Fırat abi ama hani bu tam da hani bu böyle senin anladığın gibi de değil yani olay.
Bilmek istemiyorum Ali. Bundan sonra daha ölçülü olursan iyi olur. Eğer gerekirse biz varken gelirsin. Bir şey olursa da beni ara.